Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere kar ile ilgili kısa bilgiler vereceğim. Şu görmüş olduğunuz yerdeki ayak izleri hayvanlara aittir. Kar toprağın sulanmasını sağlar. Böylece sebze meyve üretimini artırır. Ülkemizde tarım ürünlerini artırarak ekonomimize katkı sağlar. İnsanların ve hayvanların beslenmesinde çok önemli bir role sahiptir. Ayrıca kardan dondurma yapılır. Kar taneleri yeryüzündeki mikropların temizlenmesini sağlar. Böylece bizi mikroplardan koruyarak sağlıklı olmamıza katkıda bulunur. Kısacası kar içi ve dışı gibi tertemizdir. Kış aylarının olmazsa olmazıdır arkadaşlar. Ve kar, kar topu oynama ve kardan adam yapma çocukların en sevdiği oyunlardan biridir. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma ve kanalıma abone olmayı ve like atmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.